İkimizin de hazırladığı paketlerimiz var. Sizlerle bu paketi açacağız. İçinde ne olduğunu merak ediyorsanız izlemeye başlayın.
Roblox'ta oyun olan floral garden paketleri yaptık. Bunlar bahçemiz veya başka şeylerimiz, tohumlarımız falan. Bunlar ise petlerimiz.
Size bunların içinde ne olduğunu göstermek için sabırsızlanıyoruz. Şimdi başlayalım açmaya ama ilk önce biz Özge'yle yumurtalarımızı değişeceğiz.
Ee,
Evet. Şimdi paketlerimizi açmaya başlayalım. İlk önce bunu açacağım. En güzel olanı.
<laughs>
Hemen açıyorum.
İkisini de açacak. Yani bir o bir ben değil.
Paketlerimiz çıkıyor içinden. Bir adet tohumumuzun büyümüş hali. Bir adet bahçemizin parçası. Ve bir adet de tohumumuz var. Bahçemizi açalım. Bahçe parçamız. Neden parça dediğimi açıklayayım. Çünkü bu oyunda bahçeler böyle toprak toprak ayrı olduğu için. Mesela böyle bir bahçemiz var. Şimdi sıra tohumumuza geldi. Bakalım hangi tohum çıkacak. Bana mantar tohumu çıktı. En sevdiğim bitkilerden oyunda. Çok kolay yetiştiği için. Ve şimdi onun büyümüş halini çıkarıyorum.
O yüzden çok kolay yetişiyor. Çok kolay büyüyor ama şöyle bir şey var. Satın aldığımız yere çok fazla gelmiyor.
Evet, şöyle bir mantarımız var. Bu da büyümüş hali.
Arkaları.
Bunları böyle buradan topluyorum ben. Tohumumuzu şu kısma atıyoruz. Bahçemizin içine. Ve bahçemizden bir mantarımız büyüyor. Benimki böyleydi. Şimdi sırada Özge'nin benim için yaptığı yumurta. Bu oyundaki yumurtayı açacağız. Ne çıkar acaba? Hayvanımızın ilk önce yumurtadaki hali çıktı. Evet. Şimdi yumurtadakini çıkarıyoruz. Ve bir adet salyangozumuz çıkıyor. Salyangoz çok tatlı.
<laughs> Evet.
Benim bir bahçemdeki mantarım ve bir adet salyangozum oldu. Çok mutluyum. Şimdi Özge'ye geçelim.
Salyangozun acaba mantar yiyecek mi?
Bilmem, bazen ya. Şimdi sıra Özge'de.
Önce şunu açalım.
Özge bahçesini açıyor.
Çok kötü yapıştırmış. Bir adet bahçemde büyümüş hal.
Evet.
Tohum değil. Bu bahçe bu şey büyümüş hali tam olarak da gelmiyor. Bu da tohumu. Evet. Çok tatlı bir tohum.
Hangi tohum olduğunu söyler misin?
Portakal çiçeği tohumu. Bu acaba büyüyünce nasıl olmuş? Bahçemizi açalım. Benim en beğendiğim bahçe oldu. Böyle bir bahçem var. Çok güzel. Şimdi tohumu şuradan atalım.
Şimdi ne açıyorsun peki?
Bu da büyümüş hali.
Bu nadir bir şey mi acaba? Ben de merak ettim.
Çok nadir. Ve çok para verir.
Şoklanmış çiçek çıkıyor.
Değil. Şoklanmış ve pembe. Bu çok para verir.
Gerçekten de çok para veriyor oyunda. Büyümüş hali.
Dans ediyor. Acaba petimizde ne var?
Bakalım. Ben de şunu öne koyayım. Böyle çıkanları. Ben mantarı topladım bir kere. Büyümüş. Yumurtamıza geçiyoruz. Bakalım.
Bunu açık bırakmıştım. Bir adet paket çıktı. Burada da ablamın bizim için yaptığı var.
Yumurtanın kenarlarından kesiyorsun bantını. Böyle çıkar.
Tatlı kedi çıktı. Kedimiz şeyimizi yedi ve tohumu çıkacak. Acaba nereden çıkacak? Tohumu düştü. Ben bu tohumu almazsam bir daha bundan dikemem. Şimdi tohumu aldım. Yetiştiriyorum ve tekrar büyüdü. Ama aynı şekilde. O kadar güzel.
Evet, İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz.
Oyuncu Gezgin.
Oyuncu Gezgin. Bunun gibi paket serilerimiz yakında gelecektir. See you later.
Görüşmek üzere.